Bu yaşa erdirdin beni Gençtim Almadın canımı Ölmedim genç olarak Ölmedim beni leylak büklümlerinin içten ve dışarıdan sarmaladığı günlerde Bir zamandı Heves ettim gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezdinirsen diye Ölmedim Bir gençlik ölümü saklı kaldı bende Vakti vardıysa aşkın Onu beklemeliydi Genç olmak yetmiyordu Fayrap sevişmek için. Halbuki aşk, başka ne olsun da hayatın mazereti. Demedim dilimin ucuna gelen her neyse. Vay ki gençtim, ölümle paslanmış buldum sesimi.